Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine Dubai'deyim gördüğünüz gibi. Part iki yani bildiğiniz. Bildiğimiz Part iki. Ben böyleyim. Şurası Dubai'nin dışına çıkıyor. Bugün Dubai'nin dışını gözlemleyeceğim. Sonra ne bileyim develere binmeyi arttıracağım. Yani Dubai serisi böyle gidecek. Al, aa deve. Dur rahat rahat binememiştim. Dur şimdi rahat rahat bineyim. Deve ürkütmeyeyim de. Selamın aleyküm. Lan deve uçuyor. Vay anasını. Devenin uçtuğunu ilk defa gördüm. Evet arkadaşlar, bugün dediğim gibi develere binmeyi yoğunlaştıracağım. Deve uçtu daha yeni bildiğin. Yani deve uçar mı arkadaşlar? Oo, devemiz de burada. Oo Habibi şarkısı da tam olsaydı ya. Ne güzel olurdu. Deve deh deve deh deve. Deh deve. Deh deve deh deve. Lan deve uçtu daha yeni yine. Ya bu develer de ne kadar çok uçmayı severmiş. Deve uçak mısın kardeşim? Ne uçuyorsun? Ha uçuyor da. Deve uçmaz koşar. Neyse deve, bugünlük senden ayrılıyoruz. Çünkü benim Dubai dışını çölü gezmem gerekecek. Birazcık çölü gezelim. Ama tabii ki uçakla. Neden derseniz uçakla daha eğlenceli oluyor çölü gezmek. Oh Habibi. Oğlum ne güzel ya. Deve çekil deve. Daha yeni deve uçtu bildiğin. Kalk kalk. on üç. Hadi on üç. Yükseklik on üç. Hadi artacaksın. on üç, on dört, on beş. Evet, gördüğünüz gibi birazcık Dubai'nin dışını geziyorum arkadaşlar. Dubai'nin dışı nasıl bir çölmüş diye. Bir dakika, koordinatın şeyini yapayım. Şarap kostümünü de yarın bir gün değiştiririm ha. Oy. <laughs> Düşünsenize. Bir yükseklikte uçan bir uçak görüyormuşsunuz. Çok saçma olurdu.
Burası insanların izleri. Aniden şey oldu, sabah oldu. Arkadaşlar yalnız bu harita paralı. MyCoin'i de sekiz yüz otuz. Ben aldım, aslında silmiştim bu oyunu. Öğrenmek için bir açtım, tamam mı? Geliştirdim, MyCoin ödemedim. Neden? Çünkü bir indirseniz tamam. Silseniz de silmeseniz de indirebiliyorsunuz tekrardan. Dert. Ah, Dubai'ye vardık şükür. İnelim azıcık, rahat edelim. Hele biz bir şeyi gezmeye devam edelim arkadaşlar. Dün Dubai Mall'a gidemedik. Bugün gideceğim. Bugün. Ben sulu bir yer görmüştüm ya oyuna girmeden önce. Dur o tarafa birazcık gideyim hele. Bir tane ev vardı hatta. bin dokuz yüzüncü. bin dokuz yüzüncü blok galiba. Yok bu taraftı ya, aynen. Bundan sonra bin dokuz yüz blok gidince varacağız oraya, bin dokuz yüz blok falan. Ben varınca hemen geleyim varınca. Varınca geleyim. Arkadaşlar oyunun sonunun çizgisi böyle bir şeymiş. Ben en iyisi şu taraflara geri döneyim. altı yüzüncü da şu taraf. Arkadaşlar o jet ski'li yere gitmek için öldürdüm kendimi. <laughs> Birebir oyunda ama. Uç. Vay be, geldiğimiz uçağa bak Dubai'ye. Dubai'de dediğim gibi Suriye'de taraflarını falan biliyorum. Bak evlere bak evlere. Evde değil. Bu kadar şey bir adamın olamaz bence. Bir adam. Şu tarafa dönelim. Uçağın içini çok merak ettim. Lan geldiğimiz uçak böyle miymiş? Burası kaç? Fakir yer galiba bura.
Veya eski yer mi uçağın, ne öyle bir şey. Eski yeri. Birinci sınıf. Böyle bir şey. Birinci sınıf gibi bir şey. Burası da ortalar için. Böyle bir şeymiş. Uçağın içi. Arayalım hele. Suluk bir yer var mı? Arkadaşlar yorumlarda biliyorsanız bu haritayı oynayıp sulu bir yer olduğunu, yani sudan olan bir yer olduğunu söyleyin. Ya yani bilmiyorsanız ben kendim yaparım. Belki yapamam da. Ama belki yaparım. Kafa karıştırıcı oldu. Şöyle bir şey yapacağım. Hava kapalı. Lan ya patla, patlamadı. Bu dünyanın en saçma fiziği. Ben çukur kazsam daha iyi. Patlayana kadar yıllar geçer. Alt tarafı bir jet ski'ye binmek istedik. Biri deyince mi patlıyor? Ne? Öyle bir şey galiba. Değdim. Yok lan bu tam Star Wars iki ya. Yok kardeşim kalsın. Suyu da... Vay anasını. Çok kafa karıştırıcı. Ben bir ton blok kırdım şimdiye kadar. Şu jet ski sürekli. Patla. Heh şükür. En azından jet ski'lik yer oldu. He. Gel. Gel deve gel. Şu T N T'yi sorsaydık keşke. Modlarda öyle bir şey var da. Oyunlarda yok maalesef.
Sürmek istiyorum o jet ski'yi. Hiç kimse elimden alıkoyamaz. Jet ski. Ne güzel görünüyor. Üf, tam da binmelik ha. Bir bineyim dur. Jet ski. Ama oğlum böyle de hiç tadı olmuyor ya. Hiç ev yok mu buralarda ya? Tanıtımda şu yoldan gidiyorduk galiba diyecektim. Abi Arapça yazsalar, ana dili çünkü Arapça. Araplar. Daha bu oyunu yapan İngiliz olduğu için İngiliz zaten İngilizce yazıyorlar. Plane mesela uçak. Bu ne lan, ev inşaatı mı? Allah Allah, Allah Allah. Evet. Maşallah, maşallah. Dubai'ye geldik. Jet ski'lik bir yer olsun ben gezerim abi ya. O ne o ne? Arabanın açılışına bak, kaç milyon dolar o. Yok mu bir sulu olan bir yer? Yedi mi oluyor, ona artıyor. Neyse arkadaşlar, biz de bu iki videonun sonuna gelelim. Ya sevdiyseniz kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.